Arkadaşlar merhaba, hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlaşılacağı gibi ikinci el piyasasında fiyatlar düşüyor. Bu ne kadar sürecek? Düşüş devam edecek mi? Sıfır araç piyasasında neler olacak? altı bin kilometre altı ay çok etkili olacak mı? Sıfır araç fiyatları düşecek mi? Bunların hepsini konuşacağız, sohbet edeceğiz, yorumlayacağız. Burada sizler için bayiler olsun, filo firmaları olsun, binici olsun, galerici esnaf olsun hepsini araştırdım. Sizler için gerçekten araba alırken e, sizin fikirlerinizi bizim anlattıklarımızla uyuşacağı bir video hazırlamaya çalıştım. İkinci el piyasasında yaprak kımıldamıyor, esnaf araba satamıyor. Fakat şöyle de bir durum var. Esnaf arabayı sizden şu anda alırken çok düşük fiyattan alıp kendi aracını da hiç düşürmeden yüksek fiyattan satmaya çalışıyor. Bunlar bir gerçek. Bu gerçekleri de size anlatacağım. Şimdi hep birlikte araç fiyatları neden düşecek? Size üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Bana yorumlarda hemen araç fiyatları nerede düştü diye yazmayın. İkinci elde araç fiyatları düşecek. Neden düşecek? Bunun mantığı ne? Nereden nasıl bir duyum aldık? Bunu anlatacağım. Ve sıfır araç fiyatları da yükselecek. Neden yükselecek? Araçların satılmadığı bir dönemde, talebin olmadığı bir dönemde araç fiyatları neden düşmeyecek? E, sıfır araçlarda bunu da size anlatmış olacağım. Hep birlikte şimdi e, çok dikkat çekici, çarpıcı açıklamalarla videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce sıfır araçlardan başlayalım arkadaşlar. Sıfır araçlara zam gelecek mi? Sıfır araçlara zam gelmek zorunda. Yani bu bir gerçek. üç aydır ben bu konuyu sürekli işliyorum. Küresel bir enflasyon var. Tedarikte bir e, aksaklık var. Tedarik sorunu var. Yine e, kurda bir dalgalanma var. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde Türkiye'deki de yüksek enflasyonu katarsak araçlara kesinlikle ve kesinlikle yine zam gelmek zorunda. Sıfır araç fiyatları düşecek diye beklentisi olan arkadaşlara sıfır araç fiyatlarının düşme şansı yok. Sıfır araç fiyatlarının düşmesi için sadece ve sadece hükümetin e, bu konuda Ö T V ya da K D V'den vazgeçmesi gerekiyor. Bu da yapılan açıklamalarla birlikte şu anda böyle bir beklentinin olmadığını görüyoruz. Yani sıfır araç fiyatlarının düşmesi imkansız ama ikinci el piyasasında bir düşüş söz konusu. Bu düşüş yine devam edecek ama bu düşüş sürekli devam edipten dip rakamlara ulaşacak diye bir e, şey yok arkadaşlar. Bu bir yerde e, kendini kesmesi gerekiyor. Şimdi sıfır araç fiyatları yüksekken ikinci el piyasasında fiyatlar neden düşecek? Bunu gerçekten ve gerçekten çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bunu sizler için araştırdım ve de piyasaya şu anda yüklü miktarda e, ikinci el araç sürüleceğinin bilgisini aldım. Bu şundan dolayı olacak. Şimdi kiralama firmalarının ellerinde yüksek miktarda ikinci el araçları var. Kiralama E, maliyetleri de şirketlere çok yüksek geldiği için şöyle anlatayım size arkadaşlar. E, şu anda bir aracın kirası eskiden bir firmaya yedi bin T L iken şu anda on beş yirmi bin T L arasında değişiyor. Bu da şirketlerin araç kiralama talebini azaltıyor. Yani kiralama firmalarından araç kiralayan şirketler şu anda ikinci el piyasasına yöneldiler. Bu da ikinci el piyasasında bir talep oluşturacak. Araçlarının geriye dönmesinden dolayı bir finans kaynağına ihtiyacı olacak. Bu finans kaynağından dolayı da ikinci el piyasasına araç sürecekler. Bu da kiralama firmaları, rentekar firmaları, filo firmalarını daralmaya yöneltecek. Şimdi bunu biz e, filo firmalarından, filo firmalarının yöneticilerinden bu bilgilere ulaştık. Diyeceksiniz ki arkadaşlar, yani neden filo firması ya da kiralama firması bu araçları uygun fiyattan piyasaya sürsün? Bakın, bir filo firması ya da kiralama firması bir araç aldığında bunu krediyle alıyor arkadaşlar. Krediyle aldığı için de bu aracın bir kredi maliyeti var. Çalışmadığı, yattığı süre içerisinde sürekli aracın üzerine bir maliyet oluşturuyor. Bu maliyetten kurtulmak için de aracı atıyorum iki yüz bin T L'ye almışsa şu anda aracın e, satış fiyatı dört yüz bin T L ise bunu üç yüz elli bin T L'den e, gözden çıkarmak e, istiyorlar. Çünkü zaten onlar bu araçlardan para kazanmışlar. Bu araçları tekrar almaya kalktığında da filo indirimiyle yine indirimli alabiliyorlar. Onun için şu anda filo firmaları baktığımızda piyasaya yüklü miktarda araç süreceği bilgisini aldık arkadaşlar. Bu gerçekleşirse şu an ikinci el piyasasında zaten e, araç fiyatları sıfıra muadil olan araçlarda araç fiyatları düşük. Biraz daha düşeceğini tahmin ediyorum. Burada araç alacak, araç ihtiyacı olan arkadaşlar sıfıra muadil araç alacaklarsa kesinlikle ve kesinlikle sıfır araçlara yönelmesinler arkadaşlar. Bu tarz e, düşük kilometreli araçları alırsa ilerleyen zamanlarda bu araçlardan daha çok kar etme şansları olacaktır. Şimdi sıfır araç bayilerde bulunabilirliği var mı? Evet arkadaşlar, benim bu anlattıklarımın hepsini birbirinin üstüne koyarsak filo firmaları yüklü miktarda araç alması gerekiyordu. Fakat filo firmaları ya da kiralama firmaları talep düşüklüğünden dolayı küçülmeye giderlerse onlar da e, sıfır araçlara yönelmeyeceklerdir. Sıfır araçlar şu anda bayilerde bulunabilirliği de artmış durumda. Benim bildiğim şu anda e, Opel'de olsun, Renault'da olsun e, araç bulunabilirliği var. Yine sizler için e, yorumlara yazarsanız araştırırım. Hangi bayide hangi araçların olduğunu, hangi araçları bulabildiğimizi size ben yine yorumlardan e, söylerim arkadaşlar. Bu konuda da size yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar kısa dönemde ikinci el araç fiyatları düşecek. Fakat bu sıfıra yakın, sıfıra muadil olan filo firmalarının ve piyasa arabası dediğimiz araçlarda olacak.
İkinci el düşük modelli dediğimiz iki yüz elli bin T L'nin altındaki araçlarda kesinlikle ve kesinlikle onlarda kes-, hiçbir zaman indirim söz konusu olmuyor. O araçların en alttaki ilan fiyatı bittiğinde onun üstündeki ilandan almak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bu araçları her zaman anlatıyorum, piyasaya süren birisi yok. Bu araçlar piyasaya filo firmaları ya da çoklu olarak, e, sürülmüyor. Bunlar binicilerden gelen araçlar. Bu araçlar E, şu anda en çok, en değerli olan araçlar. Bakarsınız ki, e, birçok kişi de artık bu araçları, e, satmaya çalışacaklar. Çünkü, e, sıfıra muadil olan araçlar şu anda yatırım aracından çıktı. İkinci el piyasasında bir düşüş başladı. Bu düşüşten dolayı da, e, ikinci elde bu araçlara çok talep olmayacak. Bu araçların fiyatları biraz daha düşecek ama belli bir noktadan sonra da yine söylüyorum arkadaşlar, hükümet bu konuda bir adım atmadığı süre içerisinde o düşüş durduktan sonra tekrardan yükselişe geçecektir. Araç ihtiyacınız varsa benim anlattıklarımı dinlediniz, piyasayı görüyorsunuz. Piyasaya göre kendi fikirlerinizle yönlendirip, e, araç almanız gerekiyorsa, ihtiyacınız varsa alırsınız arkadaşlar. Kimseye yatırım amaçlı ya da yatırım tavsiyesi olarak bizim gidin araç alın deme şansımız yok. Biz sadece gördüklerimizi, duyduklarımızı ve piyasayı araştırarak sizlere bu yorumları yapıp sizin de bir fikir sahibi olmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Bazen videoların arasında farklı farklı videoları da çekiyorum. Sadece piyasa videosu yapıp sizi, e, sıkmak istemiyorum. Araç videoları çekiyorum. İkinci el piyasasında şu anda galericiler, e, araç satamıyor. Onların satamamasının sebebi de siz şu anda, e, galerici esnafına bir araba götürdüğünüzde iş yok. İş olmadığından dolayı internetteki en ucuz ilan hangisi ise o fiyattan sizin aracınıza fiyat veriyorlar. Fakat iş satın almaya geldiğinde siz ondan araç alacağınız zaman diyor ki, e, ben bu arabayı yüksek maliyetle aldım. Yüksek fiyattan, e, onun için satıyorum. Fiyatı yüksek. E, diyorum benim aracı niye düşük alıyorsun dediğinde de, e, diyor ki şu anda iş yok. Yani, e, esnaf da, e, şaşırmış durumda. Çünkü, e, araç satamıyor. Araç satamadığı için de, e, bu tarz, e, diyaloglara girmek zorunda kalıyor. Kar da var, zarar da var. E, bir yerden başlayıp bir yerden bitirmek gerekiyor. Onun için de esnaf şu anda oturuyor, birbiriyle tavla oynayıp gününü, e, geçirmeye çalışıyor. Yine ikinci el piyasasında düşüşe sebep olan alsatçı dediğimiz, e, bir grup var. Bu grupta şu anda otomobil piyasasının yatırım aracından çıkmasından dolayı onlar da farklı yatırım araçlarına yönelmeye çalışıyorlar. Onların büyük bir kısmı araçlarını satıp arsaya yöneliyorlar. Bu yüzden de ikinci el piyasasında bir düşüş, e, o konuda da bekleniyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu düşüş sürekli olmayacak arkadaşlar. Belli bir noktadan sonra tekrar, e, yükselişe geçecektir. Bunu çok iyi, e, bilip çok iyi, e, idrak edip araç ihtiyacımız varsa ona göre kendimize yön vermeliyiz. Ama otomobil piyasası şu anda yatırım aracından çıktı. E, fakat sıfır araç almayıp düşük, e, kilometreli sıfıra muadil aracı Liste fiyatının elli bin, yüz bin T L altında alabiliyorsak ileride bu araçlar da bize yeniden para kazandıracaktır. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Arkadaşlar bazen videolarımızda bir şeyler anlatıyoruz. Gündem diye video yapıyoruz. Gündem dediğimiz video arkadaşlar o günkü gündemi değerlendiriyoruz. Bunu farklı yönlerle bağdaştırıp bize yorum yazan arkadaşlara da gündem bu arkadaşlar. Yani gündemi değerlendirmek size tavsiye niteliğinde ya da bizim kendi fikirlerimizi beyan ettiğimiz filo firmaları ya da bayilerden aldığımız duyumlar değil, o günkü e, gündemdir. Buna da dikkat edip yorum yazarsanız sevinirim. Bugünkü videomuzda da ikinci el piyasasının düşeceğiyle ilgili e, bir bilgi aldık. E, filo firmalarının piyasaya araç süreceğinin bilgisini aldık. Filo firmalarının daralmaya gideceğini, ikinci el piyasasında kiralama fiyatlarının çok yüksek olmasından dolayı şirketlerin de satın almaya yöneldiğini, bunu daha önce yaşamıştık geçen yıllarda. Yine e, kiralama fiyatları çok yukarıya çıktığında şirketler araç alımına başlamıştı. O zamanlarda da filo firmaları daralıp ikinci el piyasasına araç sürüp ikinci el piyasasının düşmesine sebep olmuşlardı. Biz bunu tekrar yaşayacağımızı e, hissettiğimiz için size bu videoyu e, yapma gereği duydum. E, İnşallah araç fiyatları e, hükümetin adımlarıyla daha da çok düşer. Ama kısa vadede düşüş bu kadar olacak arkadaşlar. Uzun vadeyi e, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Seçim arefesinde neler olur bunu kestirmek imkansız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınız bize her zaman yön verici olmuştur. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.